Gezi Park eylemlerine destek için adliye içinde eylem yapan yaklaşık elli avukat gözaltına alındıktan sonra akşam saatlerinde salıverilmişti. Avukatlar yaşanan olaylara tepki göstermek için Çağlayan Adliyesi'nde yeniden bir araya geldi. Adliye içinde toplanan avukatlar alkışlar ve sloganlar eşliğinde dışarı çıktı. Adliyenin C bloğu önünde eyleme İstanbul Barosu Başkanı Ümit Kocasakal da destek verdi. Bu arada İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından da gözaltına alınan avukatlarla ilgili yazılı bir açıklama geldi. Açıklamada üzücü görüntülere neden olan zorunlu müdahalenin toplantı ve gösteri yürüyüşlerine ilişkin kanuna dayandığı çok açıktır denildi. Kamu hizmeti veren bina ve tesislerde toplantı ve gösteri yapılamayacağı hatırlatıldı.